Herkese merhabalar. Biz şimdi uçaktayız. Getirmiyor, getirecek. Evet, T K kırk dokuz otuz üç uçuşumuz birazdan başlayacak. Sizlere de çekeceğim. Şimdi Cidde'deyiz. Koş dedeye koş. Bak dede oradan camdan bakıyor, koş. Bak tam burada YouTube videosu çekerken hemen bizi takip ediyormuş. Sarıldık, bayramlaştık.
Aynen evet.
Halil'den tanımış. Bizi Halil bizi karşıladı.
Mahir'den, Halil miydi Mahir'di değil mi?
Anneanneye. Anneanneye kucak yap, kucak, kucak, kucak. Aferin. Kucak açtı. Aa. Herkese merhabalar. Biz şimdi uçaktayız. Getirmiyor, getirecek. Evet, T K kırk dokuz otuz üç uçuşumuz birazdan başlayacak. Sizlere de çekeceğim. Şimdi Cidde'deyiz. Ne var aşkım? Daha kalkmadı. Evet. Türk Hava Yolları'nın uçağıyla geliyoruz. Bakalım nasıl olacak iki çocuklu yolculuk, uçak yolculuğu. Heyecanlı mısın? Nereye gidiyorsun? Anneanneye? Evet, yine burada Halit iş başında. Zaten sesini duyuyorsunuzdur. Halit. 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 Şimdi götürecek. Al Halit. Al biletini al. Al bakalım biletini. Bu gözler İstanbul'u da gördü. Evet, hadi bakalım. Heyecanlıyız. Evet, bu arada Halit'in kemeri geldi ama pek takacağını sanmıyorum. Yine de takacağım tabii ki de. Şu anda anca uçak kalkınca takar. Biliyorsunuz nasıl bir haylaz olduğunu. Tabii şu anda anlamıyor ama. Efendim.
Çelikli acı pisi istiyorum pasta.
Tamam, şimdi vereceğim.
Gelsene.
Tamam, abla gelsin söyleyeceğim. Evet, bu arada uçak full, onu söyleyeyim. Bayağı bir kalabalık ki Allah'tan bizim yanıma boş koymuş Halil'i gördüğü için. Zaten Halil'in bilet hakkı var da Halit'in yok ama yine de böyle iki yan boş, ben ortadayım, ikisinin ortasında. İnşallah güzel bir uçuş olur. Bütün ekipmanlarımızı aldık. Su, meyve, yiyecek, içecek her şeyi aldık. Az sonra yemek vereceğim çocuklara. Şöyle size tam gitmeden Cidde'yi de çekeyim. Cidde hava bildiğiniz gibi güneşli. Bayağı bir sıcak hatta. Şu anda sanırım valizleri hala daha yerleştiriyorlar. Evet, burası Cidde Havalimanı. Evet, şu anda Halit uçağın kurallarına bakıyor. Evet, sen mi yapıyorsun? Aferin. İnşallah da uçağın kurallarına uyarsın bakalım. En çok bu yaramazdan korkuyorum. Bak bak bak. Gel bakalım, gel hadi otur. Hadi otur. Aç perdeyi, aç.
Evet, geldik işte bizim güzel memleketimiz.
Anne ne yapacağız?
Evet, bana da helal olsun. İki çocukla kazasız belasız yolculuğumu ay, bitirdim. Evet, şöyle göstereyim, Türkçe yazılar görmek bile beni heyecanlandırıyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Evet.
Çantamızı alalım, eve gidelim. Bak bak uçaklara bak, kocaman. Bu kadar temiz, bu kadar güzel.
Nerede?
Hem uçaklarımız hem havalimanımız.
Nerede?
Gerçekten İstanbul New Airport çok büyük ve çok güzel.
Anne ne yapalım pasta?
Şimdi pasaport kontrolüne gidiyorum.
Pasta mı yapacağız? Pasta mı yapacağız?
Başka da gezeriz.
Pasta mı yapacağız?
Teoman'a gideriz.
Camana ne?
Hı hı. Osman'a gideriz. Anneanneye gideriz.
Osman'a sev. Anne Osman.
Dedeye gideriz.
Anne anne.
Efendim.
Osman'a sevsem.
Osman'ı seveceğim.
Evet.
Tamam, Osman da seni sevecek. Tabii hemen çocuklara montlarını giydirdim. Halit'in iyice uykusu geldi, mayıştı. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Tamam. Ay benim aşkım da annesine yardım ediyor. Hadi sür.
Çantayı taşıyor Halil. Aferin benim o.
Ben yardım ediyorum.
Akıllı oğlum benim. Evet, ikinci uçuşumuzun ardından görmüş olduğunuz gibi Samsun'dayız.
Anne.
Şimdi koş koş koş. Koş dedeye, koş dedeye, koş dedeye. Şimdi Halil'in dedesiyle sarılmasına şahitlik edeceğiz. Şu anda bir uçak daha indi. Şu anda bu bizim uçağımız Türk Hava Yolları.
Evet.
Bir tane de Pegasus'un uçağı indi hemen yanına. Peş peşe indik zaten. Halit Allah'tan ikinci uçuşta uyudu. Merhaba. Bye bye. Bak tam burada YouTube videosu çekerken hemen bizi takip ediyormuş. Sarıldık, bayramlaştık.
Aynen evet.
Halil'den tanımış. Bizi Halil bizi karşıladı.
Mahir'den, Halil miydi Mahir'di değil mi?
Selam söylüyor sizlere de.
Merhabalar.
Gelecekmiş inşallah. Hadi bekliyoruz Arabistan'a.
Aynen inşallah inşallah.
Allah nasip etsin. He. Bak abla seni tanıyormuş.
Aynen Halil'den tanıdık.
İzin de aldım fotoğraf için, video için.
Tabii tabii aynen aynen.
<laughs> Hadi hoşça kalın. Geldik.
Görüşürüz inşallah yine.
İnşallah.
İnşallah.
Abla seni izliyormuş Ali.
Evet bak ben seni karşılamış oldum Halil. Gel.
Ay ama çok da güzel bir abla.
Mahir. Aynen Mahir hiç benzemiyor sana.
O tam o tam şey bizim abimlere benziyor, sarışın.
Öyle mi?
Halil az bir ablaya kucak yap.
Halil beni kucaklar mısın? Ben seni çok izliyordum ama.
Kucak yap, kucak. Ay bak hiç yabancılamadı.
Ben seni çok izliyordum. Aynen maşallah.
Halil abla seni izliyormuş.
Aynen ben seni çok izledim diyorum. Bu Halil Ma- Mahir aklıma geliyor.
<laughs> Ay.
He diyorum baktım sen o hani oradan şeyden tanıdım yani. Gel.
Aa, bak senden tanımış, gördün mü oğlum?
Evet. Halil hadi yine görüşelim olur mu?
Hadi bay bay yap, abla burada duracak.
Görüşelim yine olur mu? Hadi bay bay.
Öpücük at ablaya. Koş dedeye koş. Bak dede oradan camdan bakıyor, koş. Koş koş koş. Bakalım. Bak dede bay bay yapıyor. Sarıl dedeye koş. Hadi bakalım. Bak anneanneye bak, anneanneye. Gel, göremedin mi? Maske takmış. <laughs> Kameraya çeker diye maske takmış bak. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Aha dede. Aha dede el sallıyor. Koş anneanneye, anneanneye. Unuttun mu? Koş. Koş sarıl anneanneye. Anneanneye kucak yap. Kucak kucak kucak. Aferin.
Saklan be.
Ay kucak açtı. Hii. Aa. Tertemiz bir Samsun sabahından herkese merhabalar. Halil'in koyunlarla ilk tanışı, tanışması. Merhaba de.
Anne.
Bak bak.
Ben tuttum.
Bisikletine kavuştun, mutlu musun?
Evet.
Çok mutlusun değil mi?
Aa. Aa.
Sevdin mi? Sevdin mi koyunu?
Bak bir tane.
Bunun adı ne peki?
Doyun.
Koyun.
Evet.
Söyle bakalım.
Doyun.
Sevdin mi?
Evet.
Bisikletine kavuştun. Mutlu musun?
Evet.
Hadi hızlı sür bakalım. Bir, iki, üç. Evet, bu bisikleti tam böyle gideceğimize yakın almıştık. Sonra böyle birazcık sökmeye uğraştık. Acaba dedik valize sığar mı? Sonra baktık sığmayacak. Bir sürü de eşyamız vardı. O yüzden biz de almamıştık. Anneannede kalmıştı. Şimdi görünce mutlu oldu. Hadi sür. Sür sür sür. Aferin. Hadi nereye gidiyoruz bilin bakalım. Sürpriz bir yere gidiyoruz. Bak bana bak. Bana bak. İnanın şu havaları özlemişim. Gerçekten soğuk hırka giydiğimiz havaları. Şimdi bana kızanlar olacak Mücellacığım, biz de oraları özlüyoruz diye. Gel hadi. Tabii ben de özlüyorum zaten. Hani burada kalıyorum bir ay gidince hani özlemiş oluyorum ama bu havalarda güzel yani, hoşumuza gidiyor. Hatta bana diyorlar sen nasıl yaşıyorsun kırk derece elli derece sürekli hava diye. Ama düz gideceğiz gel. O kadar mutlu ki hiç benimle ilgilenmiyor şu an. Ama hoşuma gidiyor bu havalar. Hani böyle kalın kalın giyiyoruz ya. Tabii Mayıs'ta biraz değişik yani havanın böyle olması ama. Bak burası pazar.
Ne?
Burası pazar.
Evet, motor.
Ama şimdi yok. Hatırlıyor musun? Bir kere gelmiştik anneanneyle. Meyve almıştık. Şu an bayramın ikinci günü olduğu için tatil. Yani kimse pazar açmamış. Birkaç kişi var orada açan. Bu arada bir tane amca domatesin kilosunu sordu. yirmi beş T L dedi oradaki adam. Yani kaç riyal yapıyor? altı riyal yapıyor. Arabistan'la aynı olmuş resmen. Arabistan'da da altı, sekiz, on riyal falan. Tabii Türk parasına vurma. Siz orada Arap parası alıyorsunuz maaş olarak diyenler var ama genel olarak hesaplıyorum hani ne kadar diye, ama şu anda gerçekten ilk defa bu sene Türkiye'de her şeyin böyle bir dört beş katı olduğunu gördüm yani. Şaşırdım ben de. Umarım bir an önce düzelir. Hadi gel. Her şey çok pahalanmış. Yani eski yüz T L şu an üç yüz dört yüz lira. Güzel mi burası Halil? Durup durup taş alıyor. Şu taşlardan alıyor. Güzel mi burası? Sevdin mi burayı?
O da ne?
Ne oldu? Gitmiyor mu? He, taş gelmiş. Hızlı sür hadi. Bu arada Halit'i uyuttuk. Öğle uykusunda anneanneye bıraktık. Mis gibi uyusun o. Sür sür. Heh. Hızlı sür hızlı. Burada stadyum var.
Şöyle çekeyim. Vallahi seviyorum falan dedim ama şu anda resmen başım üşüdü. O yüzden böyle bu hırkamın, hırkam da upuzun. Kaç sene oldu? Bayağı oldu alalı bunu. Nereden aldığımı da bilmiyorum. Hiç giymedim bunu Arabistan'da. Çünkü öyle bir hava olmadı. O yüzden şimdi giydim ve hatta iyi ki kapşonu var. Böyle bu yünlü kapşonuyla başımı da örttüm. Çünkü bayağı bir serin şu an. Bir de burası nasıl desem bu taraflar böyle yüksek biraz. Şöyle göstereyim. Açık alan. O yüzden buz gibi. Bu arada arkamda böyle sarı sarı çiçekler açmış artık. Baharın mı habercisi? Halil de anne bak her yer çiçek diyor. Tripodumu unutmuşum. Hayır onları elleme ısırgan. Onları elleme elin yanar. He he, onlar çiçek değil. Bilmiyor resmen. Onlar e, şey elini acıtıyor. Tamam mı?
Evet.
Tripodu unutmuşum bu arada kolumla. Şöyle ön kameradan tutup çekiyorum. İdare edin. Evet, şu anda bayram bugün, tamam? Teşekkür et.
Kırmızıdan da ister misin? Alabilirsin.
Evet diyor.
Afiyet olsun. İyi bayramlar.
Teşekkür ederim de. Teşekkürler de. Zorla kendime. Kolay. Bakayım.
Mardin kolonyası.
Oo, gerçekten çok güzel. Beğendin mi? Konuş ama niye konuşmuyorsun? Ay bu kimmiş? Ay burada bir misafir varmış. He. He benim kızım. Ay benim pamuğuma bak. Aha, aha, aha. Bu kim Halil?
Ee, bilmem.
<laughs> Benan unuttun mu?
Evet.
Kardeş.
Evet patates.
Ay benim kızım. Aa, dur çiçekleri de çekeyim. Evet şöyle Tadelle fabrikasından tazecik. Bu arada size Bafra'mızın meşhur nokulunu da tanıtalım değil mi? Fatma Nur sen mi yaptın?
Evet.
Ciddi misin?
Hep birlikte yaptık. Gece üçe kadar.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Biliyor.
Bir daha yap. Ay, ay benim kızıma. Ay benim kızıma. Ay benim kızıma. Sevdin mi Halil? Bizim eve gelsin mi bebek?
Anne bak.
Yap bakalım. Yap. Ay benim kızıma. Ay benim kızıma. Gülüyor mu? Bizim eve gelsin tamam mı? Bize gelsin. Bizim olsun bu. Bizim olsun mu? Aha güldü. Aha güldü benim kızım. Ayağını da böyle yapıyor. Az bakayım. Verelim oynayacak mı? Ay bakayım.
İşte Halil bu kadar oynuyor.
Anne anne bak.
Hiç bunaltmaz, çekmez.
Anne bak.
Kardeşi çok şanslı o yüzden. Bak ver.
Ben ben.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gülüyor gülüyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Mi gidelim Halil?
Evet. Mardin'de bir öğretmen buyurun.
Merhaba.
Bak.
Mardin Arabistan. Bu arada farkında olmadan yine aynı renkleri giydik.
Aa, çok güzel.
Hadi videoyu beraber kapatalım. Başka videolarda
Hoşçakalın.
Anne istemiyor da da.
görüşürüz. Çantana koy. Oy geldik. Bay bay.